İşte karşımızda ilk Station Wagon CS otomobili. BMW'nin CS ekini alan ilk Station Wagon otomobili karşımızda. CS model ekini genelde sportif kupe modellerde görmeye alışkınız. CS normalde de kupe sport anlamına geliyordu ancak günümüzde BMW bu ismi Competition Sport olarak kullanıyor. M3 Touring'in satış başarısı Münihli markanın iştahını açmış olacak ki ondan 0.1 saniye daha hızlı bir makineyle karşımıza çıktılar. Peki azami sürati 300 km/s olan bu çok hızlı aile otomobilinin teknik verileri neler? Kaputun altında bir BMW klasiği olan sıralı 6 silindirli 3 litre hacminde çift turbolu bir motor yer alıyor. M3 Touring ile kıyaslandığında 20 PS daha fazla güce sahip olan M3 Touring CS 550 PS güce ve 650 Nm torka sahip. Tork verisi M3 Touring ile aynı bırakılmış. Tabi bu teknik veriler otomatik olarak otomobilin 0-100 verisi hakkında da merak uyandırıyor. BMW M3 CS Touring 0'dan 100 km/s hıza 3.5 saniyede çıkarken 11 saniye gibi kısa bir sürede de 200 km/s hıza ulaşabiliyor. 4 tekerlekten çekişe sahip olan M3 CS Touring, M3 Touring'den 15 kilogram daha hafif. Bu hafifliği gövdede kullanılan karbon parçalara borçluyuz. Bu da otomobilin 0-100 verisinin M3 Touring'e göre 0.1 saniye daha iyi olmasını sağlıyor. Ayrıca tam otomatik 8 ileri şanzımanın da bu verinin oluşmasındaki önemini atlamayalım. İç mekanda bizi sportif alkantara bir direksiyon, hafifletilmiş koltuklar ve tabii ki son nesil BMW iDrive bilgi eğlence sistemi karşılıyor. Karbon kullanımı iç mekanda da devam ediyor. Bir diğer merak konusu da tabii fiyatlandırma ve üretim adeti. M3 CS Touring'in Avrupa fiyatı 152 bin Euro'dan başlıyor ve BMW Individual kataloğundan seçilen her bir donanımla fiyat yukarı doğru çıkıyor. Otomobilin yaklaşık 1700 ile 2000 adet arasında üretilmesi bekleniyor. Yeni M3 CS Touring ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmından bize yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.